Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, gizli blokları gösteriyorum. Evet, görüyorsunuz bugünküler biraz az görünüyor. Ha, başlayalım. Bu bir bir çeşit ne diyorsunuz? Nasıl? Laboratuvar şeylerinden. Bu Education Education. Şimdi biliyorsunuz belki. Beşik tava. Bu bir de bu. Bunlar ne işe yarıyor şimdi? Birkaç tanesi ben bilmiyorum. Ve ayrıca crafting'de şu işlemi yaparsanız ne elde ediyorsunuz? Altı meselesi yalnız ve magnezyumla bunları birleştireceksiniz. Ya bu nasıl? Yalnız bu blok bir de şunlar gibi bloklar genelde çoğu su education education'dan. Bu da böyle. Görüyor musunuz? Bir T N T bir şey yapacağına bakmayın, patlamıyor. Ama su altında ya da yanabiliyor. Sonraki ise Ecit. Şu yumurtayı görüyor musunuz? Altın üzerine koyabiliyorsunuz yalnız. Peki Ecit'i Ecit koydum mesela diyelim. Şimdi şöyle. Böyle şöyle koydum diyelim. Nasıl anlayacağız orada olduğunu? Kullanalım bir tane. Neydi? Mesela şunu yine değiştireyim. Cidden lan. Yani işte Ejeni koyamıyorsunuz. Az önce biraz yanlış bilgilendirmişim olabilirim. Bu da abi sen taşak geçiyorsun diyecek. İki zaman bu komutla çağrılabilen bir şey. Şey sonsuz yanan smoker. Bunun fırın versiyonu da